Evet, merhabalar. Ee, bugün C plus plus'ta iç içe diziler nasıl tanımlanır ona bakacağız. Şimdi biz e, dizileri tanımlıyorduk. Dizileri köşeli parantezle tanımlıyorduk. Şuraya kadar silsem olur herhalde. Dizi diyelim, bir köşeli parantez açalım. Şimdi biz bu köşeli parantezin içerisine bir değer yazıyorduk. Bu değer de dizinin kaç elemanlı olacağını söylüyordu. Ee, şimdi biz bunu e, yapabildiğimiz gibi dizinin içerisine başka bir dizi de ekleyebiliyoruz. Peki nasıl yapacağız? Ona bakalım. Şimdi teker teker ekleyip görelim. Ee, takip etmesi de daha kolay olsun. Mesela e, dizi deyip içerisine bir koyduğumda e, bu benim bir elemanlı bir dizi olacağını söylüyor. E, şimdi bunun içerisine tekrar bir e, dizi tanımlayabilirim. Onu da tekrar köşeli bir parantezle yapıyorum. Buraya yine kaç elemanlı olacağını söyleyeceğim. E, bir tane daha dizi tanımlayabilirim. Yine bunu köşeli parantezle yapabilirim ve kaç e, elemanlı olacağını söyleyebilirim. E, daha sonra ne yapıyoruz? Biz ne dedik? Dizinin içerisine dizi tanımladık. Bunu nasıl yapıyorduk? Hemen bir köşeli parantez açıyordum. Köşeli parantezini açtım. Şimdi burada benim bir tane elemanım olacak. Çünkü ben bunun bir elemanlı olduğunu söyledim. Ve içerisine bir eleman yazabilirim. Şimdi bir eleman yazıp e, tekrar dizi açamam. Çünkü bu sefer iki elemanlı olur. O yüzden ben bunun içerisine tekrar bir süslü parantez açıyorum. Bu da ikinci dizim. İkinci dizimin içerisine bir dizi daha tanımlayacağım. Elemanı koyabilirdim, iki diyebilirdim, üç diyebilirdim. Ee, ama bu sefer üçüncü dizimi tanımlayacak e, alanım olmaz. Tekrar e, süslü parantez açtım ve içerisine bir eleman artık tanımlayabilirim. Bir eleman tanımladım. Çünkü bundan sonra artık daha dizim yok demek oluyor. Ee, buradan da hemen bu tamam yaptıklarımızın içerisine bakalım. Bunun için de ne diyorum? Dizi diyorum. Dizi e, bana dizinin neyini göstersin? Sıfırıncı elemanını göstersin. Ee, şimdi bunu direktmen böyle göster dediğimde göstermeyecek. Göstereceği değer, hatta bakalım direktman, RAM'deki bellek e, kodu olacak. Bakın RAM'deki bellek kodunu gösterdi. Ee, ben diyeceğim ki bu dizinin içerisindeki sıfırıncı elemanı, yani birin, yazdığım birinci inde, indisi, e, sıfırıncı indisi pardon, birinci elemanı.
İçerisindeki sıfırıncı indisin içerisindeki sıfırıncı indisi getir bana. Yani biri getirmesi lazım. Hemen böyle derleyelim, çalıştıralım. Bakın bir geldi. Yani bu ne demek? Benim bir dizim var. Dizinin içerisinde bir eleman var. Bu elemanın da içerisinde bir dizi var. Dizinin içerisinde de bir, bir elemanı var. Hemen açtım. Bu ana dizim. Daha sonra dizinin içerisinde bir eleman olacak. Bu elemanım e, bir tane dizi olması durumunda. Çünkü dizinin içerisinde dizi var. O yüzden direkt ben eleman yazamıyorum. Ee, yine bir köşe, e, süslü parantez açıp içerisine bir dizi tanımlıyorum. Tanımladım. En son üçüncüye gittim ve bir elemanını koydum. Bakın bunun içerisinde bir başka bir e, dizi olmadığı için direktman bir elemanını koyabildim. Ama buraya gelip bir dizi daha tanımlasaydım, hatta bunun içerisine iki eleman koysaydım, o zaman e, bunun içerisine bir ve e, pardon, aynen şöyle yapalım. Bir eleman tanımladım. Şimdi bir dizi daha tanımladım. Pardon. Bu dizinin içerisine de bir eleman yazdım. Ben bunun içerisine iki eleman olacağını söyleseydim bir virgül iki derdim. Hatta burada gelirdim. E, tekrar bir sonraki diziye geç. E, hatta içerisindeki birinci indisi söyle dediğimde bana vereceği değer iki olmasını beklerdim. Bakın görüldüğü gibi, pardon, bakın görüldüğü gibi ikinci değeri okumuş oldu. Şimdi deneyeceğimiz şey e, tekrar bir dizi tanımlayalım ama bu sefer bir elemanlı olmasın. Şurayı da sileyim, baştan yapalım. Şimdi benim e, dizim üç elemanlı olsun ve bu üç elemanlı dizinin içerisinde de iki tane e, eleman olsun diyelim. Hemen süslü parantezimi açıyorum. Bakın bu benim birinci dizim. Ee, bu ne demek? Yani bunun içerisinde üç tane daha eleman var. Bu üç eleman dizi de olabilir, fark etmez. Ulaş, olacak diziler de iki eleman da olacak. Hemen gösterelim. Şimdi burada birinci dizim olsun. Şöyle virgülünü koyayım. Ee, ikinci dizim olsun. Virgülünü koydum. Üçüncü dizim olsun. Şimdi ne dedik? Bunların içerisinde de ikişer eleman olacak. bir virgül iki yapabilirim.
E, buraya üç virgül dört yapabilirim. Buraya da beş virgül altı yapabilirim. E, gör, gördüğümüz gibi heh, şurada pardon. Şunu şöyle altı alayım. Okur yazarlığımız kolay olsun. Burada gördüğümüz gibi ana bir tane dizim var. E, dizimin içerisinde üç tane dizi oluşacak. Bu birinci, ikinci, üçüncü ve dizilerimin içerisinde de iki tane eleman olacak ve hepsine ikişer tane eleman koymuş oldum. Şimdi burada bana e, mesela dizi sıfırda sıfırı göstersin. Bu ne demek? Birinci dizinin e, birinci elemanın yani sıfırıncı indisini göstersin demek. Şuraya noktalı virgülümüzü koymadık. Bu ne demek? Bakın birinci e, dizimde birinci elemanı gösteriyor. Yani birinci dizim nerede burada? E, burası. Birinci elemanı ne? bir. Peki ben bunu birinci dizide e, birinci, ikinci elemanını almak istersem ne yapacağım? E, sıfır, bir diye sayıyordum. bire gideceğim. Tekrar derliyorum. Bana göstereceği değer iki olmuş olacak. Ya da bu dizide e, sıfır, sıfır, bir, iki. İkinci diziye geçsin. İkinci dizi, ikinci diziye geçelim. Okuldayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadan gelen sesleri duyuyor olabilirsiniz. İkinci dizinin birinci elemanını derlesin bana. Burada da göstereceği değer iki. İkinci dizide birinci eleman ne? altı. İkinci dizide ay, e, sıfırıncı eleman ne olurdu? beş olurdu. Onu da görelim. Sıfırıncı eleman deyip derleyelim. Bakın e, beşi bulmuş olduk. Yani burası böyle sonsuz şekilde veya farklı varyasyonlarla e, gidebiliriz. Peki bunları bir döngü içerisine yazdırmak istersek ne yapacağız? Ona bakalım. Yine aynı mantık aslında. E, bunu bir döngü içerisinde yani e, döngü şeklinde yazdıracağız. Yani iç içe döngüler kullanacağız. Hemen burada e, deneyelim. Hemen ne yapıyordum? Döngü oluşturmak için for diyordum. Parantezimi açıyorum. Integer i eşittir i eşittir sıfırdan başla, başlayalım. Ee, peki kaça kadar gidebilirim? İndisim sıfır var, bir var. Ee, pardon, dizim kaç tane var? üç tane var. sıfır, bir, iki. Yani aslında üçe kadar çıkmayacağım. ikiye kadar çıkacağım. O yüzden küçüktür üç diyorum. Ve i'yi birer birer arttırarak gitmesini istiyorum. Burada e, tekrar parantezimi açalım. Süslü parantezimizi açtık. Şurayı sileyim. Altı koyayım onu.
altı koydum. Ee, burada tekrar ne diyorum? Dizi. Bu sefer kendim yazmıyorum içlerine. Ne diyorum? Bana i değerini derle. Ee, derlemedi. Bana bellek adresini gönderdi. Ee, ulaşacağımız şey burada bellek adresi oldu. Bunun yanına gelip de bir değer e, vermemiz lazım. E, bu değerimiz ne olsun? sıfır olsun. sıfır. E, yani bana hep birinci değerleri, birinci elemanları verecek. Derledim. Bakın bir, üç ve beş sayılarını elde ettim diyebiliriz. Ee, şimdi bunu bir döngüyle yazdırdık. Eğer bu değerleri, e, yanındaki değerleri iki, dört ve altı değerlerini de bir döngüyle daha yazdırmak istiyorsam bu sefer tekrar buraya geliyorum. Bir for döngüsü tekrar kullanıyorum. Şöyle parantezin içinde for diyorum. Bu sefer integer i değil j diyelim. İ dersek tekrar karışır. sıfır eşittir j. Bu sefer nereye kadar gidebilir? İki değerim var. sıfır ve bire gidebilir. O yüzden küçüktür iki yapsam yeterli. Ee, ve j'yi birer birer arttırarak gitmesini istiyorum. Şuraya bir tane daha kapatma koyalım. Ee, tekrar buraya geldim. İ dedim. Yanına bir de ne diyorum? Verdiğim değeri j'yi istiyorum. Tekrar. Bakın bu sefer bana hem i değerlerini, birinci değerleri hem de j değerlerini, ikinci değerlerini vermiş oldu. Görüldüğü gibi burada sırasıyla iç içe döngülerle bunu kolayca yapabildik. Bu şekilde iç içe döngüler, diziler programlamada çok iş gören fonksiyonlar. Bunu olabildiğince kavramaya çalışalım. İleride çok defa kullanacağız. Şimdilik bu kadar diyebiliriz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.